Evet, kameramızı açar açmaz reis denedi, denedi ama <laughs> olmadı be abi. Bazen de olmaz be. Bazen de olmaz be kral. Öksürüyor. Ananı, elimdeki zulayı gördü bunlar. Lan dağılın lan. Oğlum bunlar çok tehlikeli hayvanlar. Elimdeki meyveyi gördüler. Üstüme <laughs> doğru geliyorlar. Şu meyveden bir an önce kurtulmam lazım. Şunun tipe bak. Bak hiç benimle ilgilenmiyor. Sadece elimdekine bakıyor. Yürü, yürü lan. Yukarı doğru çıkıyoruz. Böyle bir mekandayız. Arkada tayı müzikleri çalıyor. Ya bunlar gerçekten insan gibi canlılar ya. Şunların hareketler falan çok korkunç yani. Şuna bak. Kocasının bitini ayıklıyor. Birine bir şey vereceğim şimdi ama saldırırlar diye korkuyorum ya. Bak. Yürü. Lan. Nasıl saldırıyor ya? Aa, aklıma aldı lavuk. Bak bak şuna bak bebek. Uf, kalp atışımız lan, ananı avradını. Lan yürü. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Beyler ben bu yemekten çok seri kurtulmam lazım. Yoksa bunlar bana saldıracak. Ya da elime bir sopa alayım ben. Uf, vücut fena adrenalin salgıladı ya. Maymunla kavga etmek istemiyorum ya. Bak nasıl geliyorlar ya. Nasıl kesiyor beni bak. Bak beni nasıl kesiyor ya.
Saklayacağım lan bunu yukarı çıkana kadar. Götü yiyen gelsin oğlum. Götü yiyen gelir. Bak nasıl geliyor. Bana acilen sopala. Lan. Oğlum bu ne lan? Sopa bulmam lazım. Şu evet, yukarı doğru çıkıyorum. Biraz önce bir tane abi geldi yanıma. Dedi ki be careful. Bazıları dedi saldırgan olabiliyor. Seni ısırabilir. Lan yürü. Yürü. Şşt. Lavuk üstüme üstüme oynuyor ya. Şu elimdeki besini acilen tüketmem lazım. Bak beni yandan takip ediyor. Çok terledim. Çok uzun zamandır yürüyorum. Belki bir yarım saat olmuştur. Hala zirveye ulaşamadık. Evet. Maymunlara gelmeye başladık. Şu bana yaklaşan elemana bir tane atacağım bakalım. İki tane attım. Biraz seninle soluklanalım bakalım genç adam. Cips gibi bir şey sanırsam bu. Tabii bunlar insanlarla bütünleşmişler ya işin aslı. Korkmadığınız sürece, size böyle kaçmadığınız sürece hareket yapıyorlar ama saldırmıyorlar yani, kovalamıyorlar. Kaçarsanız kovalayabilirler köpek gibi aynı. Dostum senin muhabbetin sarmadı, ben kaçıyorum. Bak elime bakıyor bak. Bak bak. Gelecek şimdi. Oğlum bak sakın elime bir hareket yapayım deme. Kafanı ezerim senin. <laughs> Bakışı gördün mü? Evet, burası kalabalık. Buradan bizi geçirmezler. Ya aslına bakarsan bunlar da insan aga. Mecbur bu bağışı yapmak zorundaydım bunlara. Yoksa geçirmeyecekler. Ha, bu lavuk burada almış kendine. Eti balık krekeri yiyor. Kabile reisi. Bunlar da komşu kabileden herhalde. Küçük mızrakları var. Bak geliyor benimle. Al oğlum al. Nereye gidiyorsun lan? Ne oluyor lan? Keşko'ya mı geliyorsun?
Bunlara verip yürüyorum hiç. Mücadele edecek şeyim yok şu an. Çok yol yürüdüm. Başkan. Al bakalım be. Bu da senin nasibinmiş. Havada kaptı. Fark ettiyseniz herkeste mızrak var. Çok yol yürüdüm. Şaka bir yana. Şşt. Lan sikerim ben lan, dur. Hareket yapıyor bana ya. Eyvah eyvah, yandık. Dur şimdi sakin kal. Hareket yapmayın. <clears throat> Lan ağzın dolu lan. Gel ye. Yok oğlum sana yok. Şşt. Nerede benim sopam ya? Ya bu köpekleri anlamadım ben. Ne alaka bunlar burada? Bak geliyor. Bak şimdi arkadan. Amına koyarım senin ha. Ha? Ne olacak? Ne olacak?